Gezi direnişi sırasında polisin attığı biber gazlarından ve tomalardan sıkılan gazlı sulardan insanlar kadar kediler de etkilendi. Bu sevimli kedilerden bir bölümü hayvanseverler tarafından Abbasağa Parkı'na getirilmiş ama çoğu hayatını kaybetmiş. Geriye kalan kırk kırk beş kadar kediyi yaşatmak için hayvanseverlerin çabaları devam ediyor.
Bize burada yaşanan hayvanların e, durumunu, rahatsızlığını anlatır mısınız?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bunlar Gezi Parkı'ndan e, kurtarılıp getirilen kediler. Zaten birçoğu burada maalesef ölmüş biber gazının etkisiyle. Şu an dağınık olarak parkta kırk kırk beş tane kedi yaşıyor. E, bunların üst solunum yolu enfeksiyonları var. Dolayısıyla işte aç kaldıklarında ya da soğuk bir havaya maruz kaldıklarında bu çok ciddileşebiliyor. Yaklaşık sekiz ile on kedinin de durumu ağır.
Hayvanların biber gazından etkilenmesi insanlarla aynı mıdır?
Ya aynı ve yani onların tabii ki vücutlarının dayanıklılığı daha düşük olduğu için çok daha kötü etkileniyorlar. Örneğin hasta olan bir kedinin tedavisinde zaten çocuk ve bebekler için kullanılan ilaçlar kullanılıyor. Dolayısıyla yani siz altı aylık bir bebeği aralıksız biber gazına maruz bıraktığınızda ya da işte altmış beş yaş üstü bir insanı bıraktığınızda nasıl kötü etkilenirse hayvanlar da böyle etkileniyor. Bir de şöyle bir <laughs> handikap var, yani anlatamadıkları için dertlerini ve ölürken de çekiliyorlar ve insansız bir yerde ölmeyi tercih ediyorlar. Böyle bir özellikleri var. Dolayısıyla takip edemiyorsunuz siz hayvanı. Konuşamıyor, ağlayıp inleyen bir hayvan değil. İşte öleceği zaman gidiyor ve neyin ne olduğunu ancak <clears throat> çok dikkatliyseniz bu konuda anlayabiliyorsunuz. Bu işte hasta kedilerimizden biri, gözler, burun sürekli akıyor. Yani ben kendim tedavisini yaptım bunu. Veteriner desteğiyle ilaçladım ama hani ciddi bir klinik tedavisi olması gerekiyor. Abbasağa kedilerine ben özellikle değinmek istiyorum. Bunlar Gezi Parkı'nın bize miraslarıdır. Yani bu hayvanlar buraya yüzün üstünde belki daha fazla hayvan kurtarılıp getirildi. Ve hepsinde de biber gazının etkisiyle problemler vardı. Pek çoğu öldü. Ben burada birkaç kişiyle konuştum. Telef oldu deniyor hayvanlar için. Yani sözlüğümüzü de değiştirmek gerekiyor.